Daha biraz ge- biraz gecikmiş. İstifalar biraz gecikmiş arkadaşlar.
Operasyondan sekiz gün sonra gelmişti istifalar. İlk tepki ana muhalefet partisinden geldi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu istifalar biraz gecikmiş dedi.
Biraz ge- biraz gecikmiş. İstifalar biraz gecikmiş arkadaşlar.
C H P Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, Bakan Çağlayan'ın istifasını Twitter üzerinden yaptığı ilk yorum yetmez ama evet oldu. Muammer Güler'in istifasının ardından bir tweet daha attı, nihayet varan iki, sıra kimde dedi.
İstifa gere- gerekçeleri de gerçeklerin ortaya çıkmasını sağlamak amacıyla istifa etmişler. Yerse. Yerse. Neredeydiniz? Neredeydiniz? Dokuz gündür neredeydiniz?
M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural da meclise düzenlediği basın toplantısında verdi tepkisini.
Yedirme izlediler, kendilerini yediler. Birbirlerini yiyecekler. Bunlar zombi. Türkiye'de darbeci bir zihniyet vardır. Bu darbeci zihniyet artık kendi adamlarını yiyerek, kendini yiyerek parmaklarını kesiyorlar, kollarını kesecekler. Yakında inşallah başlarını da kesecekler ve gidecekler. Kene gibi yapıştılar.
Hayli sertti konuşması. Erdoğan Bayraktar'ın istifasını da toplantı sırasında öğrendi. İstifalar A K P'yi aklamaya yetmeyecek dedi.
Ateş bacayı sarmıştır. Bunu söylemiştim. Dört parmağı kesmekle baş parmağı kurtaramayacaksınız. Ey Sayın Başbakan, bu Titan hükümetinin başı sensin. Bunları yedirerek kendini aklamaya çalışıyorsun.